Acaba ne unuttum galiba resmimi. Bari onlara dönmedim.
Sen ne resim çizmeyi biliyorsun ki? Anca git cinal çiz.
Göstersene resimlerini, zor olsun hadi.
Ya evet, güzel değildir kesin onun.
Herkese. Bak iki tane kaldı.
Zeynep imzalayıp cellata gönderebiliriz. O senin çok hayranın ya.
Ne yapacağım ben Zeynep'i?
Hani sen Zeynep'i seviyordun?
Benim abi.
Şımarık çocuk ya bu. Çok şımarık çocuk. Senin gibi çocuğum olsa var ya, yemin ederim Zeynep böyle ne yaparım biliyor musun senin gibi çocuğum olsa?
Ne?
Evi temizletirim her gün ona.
Oo, Zeynep sana diyor.
Ben evi temizlikte, ev, evi temizlediğimde çok hoşlanıyorum ha.
Temizlersin.
Ya evi temizliyorum diyor zaten.
Yani demek ki annem baban sana aynısını yapıyor Zeynep.
Sen konuşmayı bilmiyor ya. Sen evimi temiz, temizlemiyor musun?
Pis mi?
Pis geçiyor, pislik.
İbo seni nasıl susturuyor Zeynep? <laughs>
Döverek.
Diyor susuyor.
Sen buraya geldiğinde seni de döverek susturayım mı? Her gün bunu mu?
Söylemez.
Her gün bunu mu susturacağım ha? Seni de birazcık susturayım ha? Olur mu?
Konuş lan oradan. Ne konuşuyorsun lan? Dön arkana resim çiz bizi.
Çok tatlım sanki. Oğlum hayırdır ya sen bana karışıyorsun. Birader.
Lan ne oldu mu lan? Siktir git.
Terbiyesiz. Ahlaksız.
Uuu sana. Yazıklar olsun Chucky.
Hmm. Zor.
<laughs> Ya Cellat hep sen öğret çocuğa.
Zor.
Çıkar çıkar.
Şeyda burada mısın?
Sen şeytana da falana da karıştırma ha.
Ya abi. Kız ne dans etmeyi biliyor.
Ne?
Ne dans etmeyi biliyor. Ne resim çizmeyi biliyor.
Ne?
Ne şarkı biliyor.
Gülme ya. Gülme. Komik mi? Komik mi? Yamulmuş. Onu kalacağım.
Donmuyor, bir duruyor kendi kendine. Sen donuyor musun?
Hayır. O kadar komik ki gülüyorum. Zor Zeynep.
Zor.
<laughs> Ay kafayı yiyeceğim.
Sen nereye gittin? Tamam geç otur da.
Bu çocuk değil vallahi siz yani.
Ya arkadaşlar bir ekrana basın ya. Cellat her zaman yeniliyoruz ya. Bir basın ya.
Sen takla atabiliyor musun?
Bu çocuk
Ben atabiliyorum.
atamazsın taklamatta sen. Nerede atıyorsun?
Çekil oradan. Çekil. Çekil atayım.
Bak.
Şunları al. Şunları al.
Bak Cellat bir şey olursa sorumluluk sana ait ha.
Nasıl bana ait, kendisine ait. O diyor atabilir. Oğlum çocuk bocuk değil lan o.
Atamazsın dedin, gaza getirdin.
Yo atabiliyorum.
Sus kandı. Çocuk bocuk değil bu.
Bir dakika dur bekle.
Eller oynasın, eller, haydi eller oynasın.
Ya yine ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar bir...
Oha.
Lan, lan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Tamam hadi bir daha gel buraya çekeyim hadi gel. Bu tarafı çekeyim hadi. Şuraya geç.
Dur bir dakika. Bu çıksa bir.
Ya nereden, nereden bilecek şey atmayı ya taklamakla?
Biraz. Sen de atacak.
Ben bir şş, mutfağa gitsem e, mutfakta daha güzel yapabiliyorum yani.
O zaman göz...
Ha, mutfakta.
Bizi takla atmayı gösterir misin?
Sen, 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 sen takla atmayı biliyor musun? Bilmiyorsun zor.
Ya sen taklamadın. Sen ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun?
Hayırdır birader, sen bana mı el
Sen hayır lan.
Benimle ne konuşacaksın lan?
kaldırdın?
Benimle ne konuşacaksın lan ya? Hadi hadi yapayım. Benimle ne konuşacaksın?
Sana buradan bir koyarım.
Öyle bir mi yaptın Zeynep?
Atla atla atla. Çok.
Sen benimle ne konuşacaksın lan? İneğim beni bırakma. İneğim zor yapar. Cellat zor yapar. Na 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 na. Işık, ışık, ışık.
Hadi takla at, takla at.
Büyüyünce cellatın çocuğu nasıl mı olur? Zor.
Aynen böyle.
Cellat, e, Cellat inşallah Cemil Sönmez ablayla evlenir, çocuğu olur.
Ya sus. Ya sus.
Sonra tamam benim arkadaşlar.
Bir şeyler deme, bir şeyler deme.
Çok da yes.
Tamam tamam. Fışık al. Hadi.
Zor. Hani takla atamıyor ancak kelime yapıyor.
Takla hadi takla at.
Ya bak.
Aa.